Yüce Allah'ın rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. Değerli Müslümanlar. Şüphe yok ki bizim tek gayemiz Rahman'ın rızasına ulaşmak. Peki o rızaya ulaşmak için evvela ne gerekmektedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rızasına, sevgisine ulaşmak. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisine nasıl ulaşabiliriz? Şüphe yok ki onun sünnetini yaşayarak, onun sünnetini ihya ederek ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözünü yaşayarak, kıyamet günü bana en çok yakın olanınız, bana en çok salavat getireninizdir. O halde bizlere gerekli olan özellikle bu kutlu doğum haftasında ona çokça salat ve selam getirmek. Zira Yüce Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde şöyle buyuracaktı. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîme. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu mealen şöyle buyurmaktadır. Allah ve melekleri peygambere çokça salat etmektedirler. Ey inananlar! Siz de ona çokça salat getirin ve ona tam bir teslimiyet ile selam verin. İbn Kesir bu ayeti itibarın zirvesi sayacaktı. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle demek isteyecektir. Ben ve en yakın meleklerin, en yücelerde Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem'i anıyoruz. O halde siz de ey inananlar namazda ve normal hayatınızda kulum ve elçim Muhammed'i anın. Nitekim Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı üzerine yemin etmiştir. Ve mübarek isminin yanında onun ismini zikretmiştir. Mümin bir kul olmayı onun nübüvvetine iman şartına bağlamıştır. Ve huzurunda yüksek sesle konuşulmasından razı olmamış ve onun isminin de sıradan bir isim gibi zikredilmesinden razı olmamıştır. Buna ilaveten Yüce Allah Celle Celaluhu ve meleklerin de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat getirdiklerini ve biz ümmeti Muhammed'in de ona çokça salat ve selam getirmesini Yüce Rabbimiz ferman eylemiştir. Bu bir ilahi emirdir, ibadettir. Salat ve selam ne demektir? Salat, Duadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi zikredildiği zaman ona olan saygınlığın duasıdır. Selam ise esinlik demektir. Cümleyi toparlayacak olursak, Ya Rabbi, ey yüce Allah'ım, sen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şanını, şerefini, makamını ve yanındaki itibarını yücelt. Ve yüceltecekti zaten Allah Celle Celaluhu. O yüceltmişti zaten. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öğretecekti. Ona salat ve selam getirmemizi. Duaların kabul olması için ilk başta ilk şart aslında neydi? O bize öğretecekti zaten. Bir gün biri dua eder iken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu görüp şöyle diyecekti. Bu adam ne kadar da acele etti. Daha sonra yanına çağıracaktı onu ve diyecekti ki, sizden biriniz dua edeceği zaman evvela ellerini Yüce Allah'a açıp ilk başta Allah Celle Celaluhu hamd etsin ve daha sonra peygamberine salat getirsin. Daha sonra dilediğini talep eylesin. İnşallah o zaman kabul olacaktı dualar. Belki biz ihmal ettik. Belki bu yüzden dualarımız kabul olmuyor. İlk başta ilk şart olan ona salat ve selamı ihmal eyledik. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu şöyle buyuracaktı. Dua sema ile arz arasında kalır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat getirmedikçe Allah'a yükselmez. O yüzdendir ki ona çokça salat ve selam getirmeye bir husus dualarda Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirip daha sonra dilediğimizi talep eyleyelim. O zaman dualar kabul olacak. O zaman gayemize de ulaşacağız. O zaman Allah Celle Celaluhu'nun rızasına da ulaşacağız elbette. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i zikrettikten sonra bir rumuz yazarız. Sav yazısı. Yani sallallahu aleyhi ve sellem. Peki ne demektir bu? Şu manaya gelir. Ona Hazreti Muhammed Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çokça salat, dua ve selam, övgü, esenlik olsun. Salat ve selamın birçok şekilde türleri vardır. Birçok şekilde getirilir. Ama en meşhur olanı, bizde en yaygın olanı Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım Efendimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve onun akrabalarına, Ehl-i Beyt dostlarına salat ve selam getiririm. Sonsuz salat ve selam olsun o yüce peygambere.